Yeni bir bölümde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biraz daha büyüttük sistemi. Yalnız windmill'i bu kadar büyük yapmamıza gerek yokmuş. Niye yokmuş? Çünkü burada Create Additions, Create'in bir yan modu olan ee, mod var. Dolayısıyla bunu normal diğer makinelerin, diğer generatorların enerjisini kullanarak da bunu bir dönme gücüne çevirebildiğimizi öğrendim ben şu an. Ee, yani bunun için Power modunu vesaire kullanabiliriz. Dolayısıyla burada elektrik motor, alternatör vesaire olduğu için e, hiçbir böyle windmill'e gerek kalmadan arka taraftan da o e, blokları kullanarak zaten dönme enerjisi verebiliyormuşuz. Ama yapmış olduk. Fena da durmuyor. Etrafını kapattığım zaman da bir rüzgar gülüne benzeyecek. E, sistem gayet basit burada. Önceden yaptığımız şeyi sadece biraz daha komplike hale getirdik. Gördüğümüz gibi buradan cobblestone'lar içeri geliyor. Millerin arasından gravel oluyor. Gravel'ları da içeride yıkıyoruz. Şimdi burada şöyle bir problemimiz var. Ben bunun e, dönme hızlarını doğru düzgün ayarlayamadığım için henüz ara sıra sağa sola da cobblestone'u atıyor. Kırdıktan sonra özellikle şu alt aşağıdaki beltlerin hızı yeterli olmadığı için. Bu da yanlışlıkla buraya bıraktık bunu. Burada durmasını istemiyorum. Hemen kıralım. E, bunu ileride çözeceğiz. Şu anlık o speed, yani hız ayarlayıcı bloğu henüz craftlayamıyoruz. Onun için de çünkü bir sistem kurmam gerekiyor. Placer sistemi kurmam gerekiyor Create'ten. Ama çok da önemli değil. Ee, şöyle arka tarafına gelirsek zaten güzel miktarlarda Iron Nugget yapmaya başladığımızı fark edebilirsiniz. E ne yapacağız? Ara sıra şey yapmamız gerekiyor. Yerdeki itemları silmemiz gerekiyor ki kasmasın. Type eşittir item yazarsam şöyle yerde kırk dokuz tane taş varmış. Hepsini sildik ve kurtulmuş olduk. Sugarcane e, kaktüsümüz, bu ikili gayet güzel ilerliyor. Şunları biraz küçültelim ki e, entity sınırına takılmasın. Toplayalım çeri çöpü buradan. Bunları içeri sallayalım. Başka yerde mutlaka lazım olur. Şimdi bugün yapmak istediğim bir diğer husus, artık craftlarken bazı şeyleri biraz daha hızlı yapmak istiyorum. Böyle chest chest item item sürekli aramak bir yerden sonra ırgatlığa giriyor. Yalnız F P S'im de düştü ya. Şuraya bakarken. Muhtemelen rüzgar gülünden dolayı daha çok da. Ee, burada Tom's bilmem ne diye bir mod var. Şu armorları da çıkaralım. Kaktüse vurmaktan kırılmak üzereler çünkü. Diamond armor yapacağım kendime. Biraz daha topladıktan sonra. Emerald'dan sanırım yapamıyoruzdur. Artık sınırsız iron'ımız da var gerçi. Legendary Iron, e, Legendary Armor da yapmaya çalışabiliriz. Sadece elime bir silah alayım. Şimdi durduk yere patates olmayalım. E, şuradan lazım olan bütün itemları alalım elimize. Buna eksik kaldı. Bir de zaten hammer'ımız. Evet, Tom's e, Storage diye bir mod var. Dediğim gibi Şuraya yazarsam çıkacaktır zaten. Tom yazarsam. Aynen. Bu bizim farklı envanterleri, farklı chestleri, yani storage drawers modu gibi düşünebiliriz bunu. Ee, birbirine bağlamamızı sağlıyor. Şimdi bu modun nasıl çalıştığı hakkında hiçbir fikrim yok. Sadece neler lazım olduğunu az buçuk biliyorum. Ee, çok fazla tahta lazım olacak. Aynı zamanda redstone lazım olacak. Hatta glow, glowstone da lazım olacakmış. Yani bugün bir Nether'a uğruyoruz. O kesin. Ee, Ender Pearl. Hmm. Inventory Connector'dan da craftlayacağımız için birkaç tane de Enderman dövmemiz de gerekecek muhtemelen. O zaman bir e, Nether macerasına atılalım bakalım. Şurada olan iron'lardan kendimize bir iron zırh yaptıktan sonra. Evet, e, kendimize bir iron armor seti yaptık. Şuradan Nether kapısına geçelim. E, zaten Nether'da biliyorsunuz yerlerde ufak ufak redstone noktalar oluyordu. Onlardan çok rahat bir şekilde şey toplayabileceğiz redstone. Kalan da zaten glowstone, e, Nether'ın her yerinde bulabileceğimiz bloklar aslında düşündüğümüz zaman. Bir gidelim bakalım redstone bulabileceğimiz bir yere. Evet, glowstone'lara denk geldik bile. Bunları toplayalım, sonra gideriz. Şu noktalarda redstone için e, yerde ot tarzı şeyler oluyor. Evet, bahsettiğim redstone e, çiçekleri şu yerdeki pointed redstone'lardı. E, bunların bazılarını kırabiliyoruz, bazılarını kıramıyoruz. Bazılarını kırdığımız zaman e, bize redstone değil bulb veriyor. Yani aslında lamba veriyor, redstone lambası. Yanlışlıkla bir tanesini kırdım hatta. Redstone bulb verdi. Bu ışık yayıyor mu bilmiyorum. Aslında birkaç tane toplayabiliriz eğer ışık, evet, ışık yayıyor. Güzel. Kimi yerde mesela torch yerine bunları kullanırız. Yani şu an yapacağımız şey buradan bir iki stack redstone toplamak. Sonra biraz daha glowstone toplamak. Bir miktar topladım ama yetmeyecektir diye düşünüyorum. Ee, yetse bile bir sonraki aslında her şeyden fazla fazla toplamakta yarar var. Sonraki craftinglarda kullanmak için. Evet, geri döndük. Ee, yeteceğini düşündüğüm kadar blokla geri döndüm açıkçası. Bir tane de chest bulduk. Ondan da bulduklarımı şuraya bir iteleyeyim. Bir iki tane chest'ten. Kitabı da şuraya salladık. Ee, şimdi Inventory Connector, Redstone Dust, Diamond, Ender Pearl. Ha bak, bir detayı unuttuk. Ender Pearl toplamadık doğru düzgün. Peki bundan bize kaç tane lazım acaba? Temas eden bütün envanterleri tek bir şey altında toplar diyor bu Inventory Connector için. Yani mesela şu sekiz chest, e, dört chest için bize bir tane lazım. Şu diğer dört chest için bize bir tane daha lazım. Peki Ender Pearl'ümüz var mı fazladan? Şu anda sadece bir tane var. Aslında ilk etapta dörde dörtlük yapsak yeter. Ee, şu an biraz da modu denemek için. Çünkü dediğim gibi daha önce kullanmadığım bir mod kullanıyorum. Carry on modu var. O yüzden shift sağ click yaptığım zaman chestleri alabiliyorum. Geri bıraktığımda da gördüğünüz gibi ikiliyor. Bu şekilde ilerleyeceğim. Bu chestleri upgrade ettiğim zaman zaten bu problem de ortadan kalkacak. dört tane chest fazla fazla yeter yani bize. dört tane diamond chest ya da netherite ya da kristal. Bunu da getirip şöyle yerleştirelim.
Ve şu da son iki chest'imiz. Bunu da bu şekilde yerleştirdik. Ee, şimdi bunların ortasına ben inventory connector'ı teknik olarak koyduğum zaman hepsini birbirine bağlaması gerekiyor. dört tane plank, iki tane chest, bir tane redstone komparatör. Torch bulmuştuk neyse ki. Stone pişirmemiz lazım. Ee, ve en altta da ne vardı? Ender Pearl. Bir tane diamond'la beraber. Ee, bunları biz, biz sıradan bir toplayalım hızlıca. Bakalım ee, doğru mu anlamışız modun o bloğunu. Evet, yeterince wood vesaire topladığımı düşünüyorum. Şunları şöyle hemen bir plank'e çevirelim. Ee, komparatör yapacağız sadece. Onun için de burada taşları pişirdik aslında. Geldik. Hemen şöyle ne eksikmiş? Nether quartz eksik. O da buradaki maden chest'inin içinde olması lazım. yedi tane varmış. İnşallah yeterli olur. <laughs> Yoksa geri dönmek zorunda kalacağız. Evet. iki tane chest'e ihtiyacımız var. Yani toplamda şöyle on altı tane tahtayı bir yapmış olalım. iki tane chest. Komparatör için craft. Sonrasında dört tane de plank'e mi ihtiyacım var? Ya da floorboard diyor ama sanırım plank'te iş görecektir. Bakıyoruz. Evet, plank'te iş görüyormuş. Inventory connector'ı craftlamış olduk. Herhangi bir başarım vesaire gelmedi. Çünkü zaten o modun sayfasını da ben göremedim açıkçası. Evet, şu an şöyle sağ tıkladığım zaman üstte gözüküyor. Hani içinde mesela altmış üç tane elma nerede var bilmiyorum ama ee, bir yerde altmış üç tane elma olma... E, tamam, gösteriyor. Tamam, süper. Bütün yüzlerine dayadığım chestleri içeride görebiliyorum. Peki bunu terminal sistemine nasıl bağlayacağız? Şimdi burada bir de e, storage terminal var. Bunu envanterden sayarsak bunu bunun üstüne koyduğumuzda oluyor olması lazım. Ama niye craftlayamıyoruz? Enteresan şekilde. Toms yazalım. Heh, tamam, şimdi gözüktü. Glass, chest, iki tane redstone komparatör, dört tane plank. Tamam, çok bir muhabbeti yokmuş. Ee, open crate neymiş? Önündeki bloğu envantere çeviriyor falan filan. Hmm. Bunu şimdilik geçelim. Ne işe yaradığı hakkında pek bir fikrim yok çünkü. Ben şu anlık sadece terminal yapmak istiyorum. Peki crafting terminal diye bir şey var mı? Varmış. O zaman storage terminal değil, crafting terminal yapalım. dört tane diamond, bir tane storage terminal, dört tane de crafting table. Yani her halükarda o şeyi yapacağız aslında. Ee, storage terminal'ı yapacağız. Şey modu mantığıyla yapmışlar bayağı. Ee, Refined Storage'da böyle bir şey vardı. Önce terminalin kendisini craftlıyordunuz. Ondan sonra şöyle iki tane redstone e, komparatör, yanlışlıkla üç tane yaptık. Neyse, bir yerde kesin lazım olur bize bu. Şöyle bir adet glowstone, glass ve chest. Burada bir yerde glass vardır mutlaka. Glass. Tamamdır. Cam tamam.
Bir tane chest'e ihtiyacım var. Ve dört tane plank'e ihtiyacım var. Onu da şöyle hemen craftlamış olalım. Ne eksik? Bir tek glowstone eksik. Ondan da bir tane yapabiliyoruz zaten topladığımız için. Şimdi gidip dört tane diamond alalım şuradaki bir chest'in içinden. elli sekiz free, iki yüz on altı slot. Umarım buradan bahsetmiyordur. üç, altı, üç, altı, dokuz. Buradan bahsetmiyor, tamam. Hemen şöyle storage, pardon, crafting terminal'ı craftlamış olalım. Şimdi buna direkt bağladığımda buradaki bütün itemları gösterecek mi? İşte bu. Bu kadar basit, Allah'a şükür. Yani güzel. Ee, bu sistemi halletmiş olduk. Artık rahat rahat bir şeyleri buradan, e, bu chestlerin içine doldurarak craftlayabileceğiz. Şimdi yapmak istediğim bir diğer şey var. Aslında bunların hepsini Iron Chest'e çevirmek. Ee, bunun için blank upgrade vesaire gerekiyordu bize, değil mi? Bir bakalım. Blank upgrade. Sağ tıklarsam zaten aynen direkt gösterecektir. Bronze'dan iron'ı çeviriyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Pardon, copper'dan iron'a. Blank upgrade için ne lazımmış? sekiz tane plank, bir tane flint. O zaman şöyle bir miktar kendimize plank toplayalım. Bir merak ediyorum, Iron Chest tam iki katı mı? Ee, onu çok hatırlamıyorum çünkü. Tam bir depolama oranı olarak. Yani benim şu anki amacım aslında şu aşağıdaki e, inventory connector'ı olabildiğince çok e, slot yüklemek. Tabii bunu kablolar vesaire kullanarak da yapabiliriz ama şimdilik elimizdeki materyallerle gitmek istiyorum. Teknik olarak otuz iki tane lazım bana. Copper. Çünkü burada dört tane chest aslında upgrade edeceğiz. Ve e, dört tane de blank upgrade lazım. Tamamdır. Tam otuz iki tane oldu. Ve dört tane flint lazım haliyle bunlar için. Şuradan çekelim flint'i direkt. Kullanmaya alışana kadar <laughs> bir süre böyle şey yapacağız. Geldik, flintleri yerleştirdim. Şimdi öncelikle farklı plankler karıştırabiliyor muyum? Bir onu göreceğim. Tamam, karıştırabiliyorum, süper. Sonrasında ikinci blank upgrade. Ve dört tane blank upgrade'imiz tamam. Şimdi bunu, şu copper'ların erimesini bekleyelim. O sırada iron ingotlarımız da hazır galiba. Bize dört tane daha blank upgrade lazım yalnız, onu fark ettim. Iron chest yazarsam ee, direkt bunu craftlayabiliyor muyuz? İyi abi, aslında hiç şeyliğe gerek yokmuş. Copper chest'i yaptıktan sonra, hatta copper chest için bile blank upgrade'e gerek yokmuş ya. Neyse, yapmış olduk.
Ee, çok da sıkıntı değil açıkçası. Evet, Iron Chest. Tam e, iki tane chest'i sanki birleştirmişiz gibi. üç, altı, dokuz, üç, altı. üç, altı, dokuz, üç, altı. Aynen tam bir double chest Iron Chest. Dolayısıyla bunun üstüne koyacağımız her upgrade, yani bundan sonra Gold Chest'e geçeceğiz zaten. Ee, bize bir miktar daha. Hatta Gold Chest'te bir yapalım. Hangi seviyesi kaç e, şey veriyor ben biraz merak ediyorum açıkçası. Bir de merak ettiğim diğer bir husus şimdi. Şunları yarı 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 şeklinde yaparsam. İçeri salladığımızda iyi. Otomatik olarak bir chest'in içerisine atıyor. Hangi chest'in içine attığını çok kestiremiyorum tabi ama otomatik olarak bir chest'in içine atıyor. Bir de Iron'dan Gold'a çıkartalım. Bunda da üç, altı, dokuz, iki sıra buraya açıldı. Kalanı aynı zaten. üç, altı, dokuz, altı satır iki sıra, yani bize toplamda e, on iki slot daha verdi. Bunu da bir üstü Diamond'tır diye hesap ediyorum. Onu şimdi craftlamanın çok da bir manası yok ama güzel. Sistemi ufaktan kurmaya başladık. Şimdi ne yapacağım ben tabi? Buradaki chest'te ben boşta dursun istemiyorum. Şuradaki chest'te. O yüzden kucaklıyoruz bunu. Bunu da getirip altındaki chest'in içine attık. Ee, tabi şu chest'e bir bakalım içine. Mesela burada cobweb. Burada beş tane antik, antik ink var. Buraya baktığımda o inkler gözükecek mi merak ediyorum. Çünkü chest açılmıyor. Evet, gözüküyor. Açılmadığı halde gözüküyor. Süper. Ee, o zaman şunun sağını solunu kazalım da ondan sonra oraya chest koyduğumuzu unutmayalım. Hani baktığımda ben burayı niye ee, şey yapmışım, kazmışım diyeyim. Bu dörtleri de içeri sallayabiliriz. O zaman şundan sonra ne yapacağız aslında? Bütün chestleri iron chest'e çevireceğiz. Soldakileri sağa aktaracağız ve o chestleri upgrade etmeye devam edeceğiz. Bu bu kadar kolay olmasını beklemiyordum. Şu an biraz boşluğa düştüm. Ee, ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şu chestleri de aslında bir şekilde şu sistemin içine bağlasak, crafting terminal'ın içine bağlasak hiç fena olmaz. Bir tane daha mı acaba inventory connector yapsam? Böylece mesela teknik olarak beş tane chest'i e, sistemin içine bağlayabilmiş olacağım. Yapalım. Şuraları bir güzel temizleyelim. Kabloyu nereden çekeceğimi şu an ben de bilmiyorum çünkü. Şu solucanı boşluğa gönderiyoruz. Bir tane daha inventory connector yapacağım. Daha sonra bunları kablolarla tek bir crafting terminal'a bağlayabiliyor muyum? Onu test etmek istiyorum. O zaman e, tekrar bize inventory connector craft yolları. Evet, şu an tuhaf bir şey fark ettim. Burada mesela Diamond Horse Armor var. Burada da Diamond Horse Armor var. Halbuki bu teknik olarak bitişik değil aslında. Kaldırdığımızda Diamond Horse Armor gitti. Süper abi. O zaman ee, ben tek bir yüzüne bakma derdi var ama doksan yedi free slots. Mesela bunu getirip buraya koyduğum zaman Free slot dediği de buradaki boşluklar aslında bayağı. İyi. Süper. Demek ki ben bunları bitişik kullana kullana storage drawer moduyla aslında hiç upgrade'e bile gerek kalmadan kullanabileceğim. Peki mesela gold chest'in yanına bu chest'i koyduğumda çalışacak mı? Ne var burada? Mesela slime ball var. dört tane slime ball var. Yerleştirdik. Slime ball burada gözükecek. Gözüküyor. Tamam. O zaman aslında bir tane inventory connector'la biz devasa büyük bir e, chest duvarını komple tek bir sistemin içine bağlayabiliriz. Sadece chest'lerin birbirine yandan dokunması gerekiyor. O zaman hiç kabloyla vesaire uğraşmamıza da gerek yok. Hani kabloları nerede kullanabiliriz? Mesela şunun arkasında barrel sistemi var. Ee, o barrel sistemini <laughs> ters koşmaya çalıştığım için koşamadım tabi. O barrel sistemini bağlayacağız. Mesela onun bir yüzüne storage e, terminal koyarak daha sonra onu öbür tarafa bağlayabiliriz. E, aklıma bir şey gelmişti. Ne yapacaktım ben? Şimdi merak ettiğim bir husus vardı. Aklıma geldi şimdi. Şunları önce bir içeri sallayalım tabi. Bunları da aynı şekilde rastgele chestlerin içine dağıtsın istiyorum. Belladonna seed, bunu bir yere ekemiyorsak çöp. Ee, mesela şu an ne kadar yerimiz doldu? Otomatik olarak dağıtıyor. on slota daha dağıttı. Bunları nereye gönderdi bilmiyorum ama bir yerlere göndermiş olması lazım. Ben bu terminale tek bir yerine erişmek istiyorum. Chestleri mesela burada biriktiririz sağa sola. Hepsini birbirine bitişik olacak şekilde. Ama ben mesela burada şu duvarda erişmek istiyorum. O zaman işte kabloya ihtiyacım olabilir diye düşünüyorum. Tom yazalım. Inventory cable. Inventory connector. O zaten var. Onu yaptık. Neyle bağlayabiliriz acaba? Kablosuz var mı? Kablosuz kesin vardır. Inventory hopper. Çok enteresan şeyler görüyorum burada. Bunların hepsini bir yerden sonra kullanmak istiyorum ama şu anlık buna çok gerek yok gibi. Şu an sadece şu cable'ı acaba üstünden çıkardığım zaman buraya getirebiliyor muyum ona bakacağım. Crafting için ne lazımmış bize? altı tane craftlamak için ee, plank, yine trapdoor, Allah belasını versin. Chest ve ee, plank yani. Plank, stick. Geliyoruz. Neler eksik mesela burada? Ulan içeride hiç mi plank yok? Varmış, tamam. Varmış ve bitti zaten herhalde. Ha yok, bitmemiş, tamamdır. Şöyle bir miktar. Ondan sonra da e, altı tane de hadi şey yapalım. Trapdoor yapalım. Ne eksik? Bir tek chest eksik kaldı galiba. dört tane de chest sallayalım içeri.
on iki tane yapsak tamam. Şimdi bir deneyelim. Bunu neyle kırabiliyoruz? Ee, bunu Axe ile kıracağız aslında. Axe'imiz yok. Ben şuradaki chestleri de buraya taşıyayım. Çünkü Axe'imiz var aslında. Bu chestlerden birinin içinde sadece. Evet, yine bir kastı. Peki mesela bu mesafede alıyor mu? Crowbar'ı mesela alacak mı? Vallahi alıyor. Keşke baştan yapsaymışız bu sistemi. Gerçekten işimizi çok kolaylaştırdı. Bunun belli bir sınırı vardır muhtemelen yatayda ama yani zaten Diamond Chest vesaire yapmaya başladığım zaman, özellikle early game'de bu kaynakları doğru düzgün elde etmeye başladığımda bütün bu problemler ortadan kalkacak. O yüzden bunların hepsini şimdilik tek tek taşıyabilirim. Peki mesela üstündeki bloğu alıyor mu? O da bir konu. Tabii bunun üstündeki blok boş olduğu için alıyorsa da anlamayacağız. Şöyle yapalım. Alıyor. Güzel. Üstteki üste doğru da gidebiliyor. Ee, bunun ben bir mod sayfasından vesaire bir sınırına bakayım. Menzili kaçmış. Onun dışında çok güzel çalışıyor vallahi, çatır çatır. Evet. Inventory cable. Yani buradan öncelikle bir axe almamız gerekiyor. Şu Common Iron Axe'i bir alalım. Cable'lar yanımızda. Ha, crafting table'ın üstündeki itemları direkt envanterime tükürdü bu arada. O da güzel. Alıyoruz. Ee, crafting table burada kalsın. Terminal. Kabloyu aldık. Nereden çekelim? Üstüne chest koyacağımı düşündüğüm için ben şuradan çekeceğim cable'ı. Şuranın otomatik bağlanmış olması beni bir e, umutlandırdı. Yapmaya çalıştığım şeyi yapabileceğim sanırım. Ama arkadan bağlanmadı. Hmm. Bu sorunu nasıl çözebiliriz acaba? Bunu sisteme otomatik bağlayamıyor muyuz cable'ı? Inventory Cable Connector. Galiba bunu yapmamız gerekiyor. Yanlış anlamadıysam. Bunun için tabii bize bir tane ekstradan Ender Pearl lazım olacak. Benim şu an yok. Dolayısıyla gidip bir adet bir yerlerden Enderman dövmem gerekiyor. O zaman onu bir halledelim, geri dönelim. Bu arada çok da emin değilim. Yani kullanmaya çalışacağım ama üstünde yazdığı kadarıyla envanteri envanter, inventory network'e bağlıyor veya inventory network'e erişim izni veriyor diye bir şey yazıyor. Umarım doğrudur. Evet, Pearl'ümüzü aldık, geri dönüyoruz. Geldik geri. Pearl'ü hemen içeri atalım, bakalım yapabilecek miyiz? Tabi buraya erişmek için tekrar e, şuradaki cable'ı kırmam gerekiyor. Bağla buraya. Şunları içeri salla, zaten yanlışlıkla dışarı aldık. Neydi bloğun adı? Cable. Heh. İyi, bütün materyallerimiz olduğu için otomatikman halledebildik bunu.
Şuradaki bloğu kıralım. Tekrar içeri salladık. Yanlışlıkla diamond'ı vesaire her şeyi üstümüze aldıktan sonra. Cable connector. Ne işe yarıyor? Ters koyduk. Ha. Bu da değilmiş abi çözüm. Bunun kolay bir yolu vardır ya. Ya böyle olmamalı. Bu kadar şey olmamalı yani. Evet, galiba yokmuş. Ee, gördüğüm tek çözüm iki tane connector kullanmak oluyor. Bunu ben bir Creative'den deneyeceğim gerçekten böyle miymiş diye. Ya da şuradan deneyelim. Bir blok alalım. Eğer böyleyse bir tane daha Enderman dövüp aslında tekrar hallederiz. Ee, bunu boşuna yapmış olduk aslında o yüzden. Yine erişemiyoruz. Yani gösterdiği sistem bu aslında. Başkaları bu şekilde yapmış. Ama benim crafting terminalımda yine itemlar gözükmüyor. Bunun sebebi ne olabilir acaba? Evet, boşuna yapmamışız bloğu. Çözdük işi. Ee, az önce craftladığım cable connector'ü şeye bakacak, inventory cable connector'a bakacak şekilde yerleştirdiğim zaman otomatik bağlanıyor. Üstten de kablo bunun arka tarafına bağlanıyor. Ve buraya geldiğimde crafting terminal'ın içinde artık bunlar gözüküyor. Ee, keşke bir tane daha Ender Pearl'üm olsaydı da bu arkadaki bloğu kırmak zorunda kalmasaydım ama düzgün gideceğiz. O yüzden bu bloğu kırıyorum şimdilik. Ee, bunun yenisini kendim craftlayacağım ve böylece sistemimiz de tamamlanmış olacak. Artık istediğim gibi e, buraya belki on blok geriye kadar işte deneye deneye göreceğiz. Ee, devasa bir storage sistemi yapacağız. Her ne kadar bir Refined Storage veya Applied Energistics'in milyonları milyarları gören storage sistemi olmasa da şu aşamada gerçekten işimizi kolaylaştıracak bir setup. Bütün chestleri de zaten sonraki bölüme kadar ya Iron'a ya Gold'a upgrade etmiş olurum. Böylece biraz derli toplu da göstermiş oluruz sistemi. Şeyi beğendim. Ben burayı içeri, içeri item attığımda illa chest'te aynısını aramıyor. Rastgele bulduğu ilk yere yapıştırıyor içeri yolladığım şeyi. Ve buraya sağ tıkladığımda mesela bunu daha doğru düzgün bir yere yerleştirirsem içeride kaç tane boş e, altmış dörtlük yerim olduğu, kaç stack'lik yerim olduğunu da görebiliyorum. Yani şu an mesela iki yüz on üç tane boş yerim varmış. Şuradaki boşlukları sayıyor chest'lerin içinde kalan. E, bu ilk etapta en azından bir dört beş bölüm daha gideriz bu sistemle. Çünkü Applied Energistics moduna geçmeden önce ilk etapta oldukça crafting işimizi özellikle kolaylaştıracak bir sistem. Keşke hatta bir iki bölüm öncesinden başlasaymışız. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bu bölümlük bu kadar yeter diye düşünüyorum zaten. Bayağı kafamda karıştı açıkçası. Şurayı bir toparlamam gerekecek. Hoşça kal.